90 kiloyu deniyor. 90 kiloyu deniyor.
Good lift.
Ve Cansu Bektaş de Avrupa Gençler rekoru bir kez daha yeni rekor olarak yansıdı ekrana da 90 kiloyla da bir rekor da burada kırıyor. Bir rekor daha geldi Cansu Bektaş'tan ve Cansu Bektaş Avrupa şampiyonu. Burada kadınlar 45 kiloda Cansu Bektaş Avrupa şampiyonu oluyor. Gamze toplamdaki değerlerine bakılarak dördüncü oldu. Onun yanı sıra toplamda belki Gamze bir madalya alamadı ama Cansu Bektaş burada 3 madalyayı da topluyor. Koparmada 72, silkmede 90 ve toplamda elde ettiği işte değer 162 kiloyu kaldırarak burada rekorları üst üste kırıyor ve Avrupa şampiyonu oluyor Cansu Bektaş.